Bugün sadece 3 malzemeyle dışı çıtır, içi yumuşacık harika bir atıştırmalık yapıyoruz. Öncelikle 2 adet orta boy patatesin kabuklarını soyduktan sonra küçük parçalara bölüp kaynar suda 15-20 dakika haşlıyorum. Haşlanan patateslerimi iyice ezip içerisine dolu dolu 2 yemek kaşığı mısır nişastası ve 2 çay kaşığı tuz ekleyip yoğuruyorum. Hamurumuz ele yapışmayacak bir kıvama geldikten sonra eşit parçalara bölüp içerisine kaşar peyniri koyuyoruz ve kızartıyoruz. İki tarafını da kızarttıktan sonra artık tadına bakabiliriz.